Parayla genel başkanlık satın alınır mı kardeşim? Parayla delege git ha, iradeyi şey al. He.
Savcı Bey, bunlar bir iddia ama siz şu anda kesin hüküm yok ama hüküm bulunuyorsunuz şu anda.
Ben de iddiada bulunuyorum. Kardeşim sana ne?
Niye soruyorum ama hüküm veriyorsunuz.
Yok sen soramazsın canım.
Niye soramıyorum?
Soramıyorsun. Bana niye soru soruyorsun?
Konuşuyoruz ya, hüküm veriyorsunuz çünkü.
Sen yönetici misin?
Yok, mahkeme şu anda karar verdi mi?
Sana vermedi, ben de karar vermedim.
Niye hüküm veriyorsunuz o zaman?
Sana ne kardeşim?
Siz niye hüküm veriyorsunuz?
Sana ne kardeşim?
Ben size ne diyorum?
Ya sana ne kardeşim?
Siz niye hüküm veriyorsunuz?
Hüküm vermiyorum da sana ne kardeşim?
Hüküm veriyorsunuz, ahlaksızlık
Fikir söylüyor.
Hüküm vermiyorum.
oldu diyorsunuz. Oylar pavyonda satıldı diyorsun. Böyle bir mahkeme kararı var mı?
Sana ne? Yok. Seninle tartışmaya mı geldim
Yok.
Evet, sakin
kardeşim?
Ne bağırıyorsun ya?
olalım lütfen Sayın Savcım.
Bağırırım kardeşim. Sen kimsin de bana soru soruyorsun?
Niye soramıyorum?
Evet, Sayın Savcım.
Niye?
Ben siyasetçi miyim?
Niye burada konuşuyorsun?
Seçime mi girdim?
Şu anda konuşuyorsunuz ya bu.
Sana konuşmuyorum.
Evet, Sayın Savcım.
Kime konuşuyorsun?
Millete konuşuyorum.
Sayın Savcım.
Ben de burada milletim işte.
Sen milletin temsilcisi değilsin. Tamam.
Sayın Savcım.
Dinlemesin.
Allah Allah, burada konuğum şu an.
Kulağını kapat. Bak kovarım seni buradan.
Sayın Savcım, evet. Evet.
Neyi kovuyorsun sen beni ya?
Evet.
Sayın Savcım, Sayın Savcım lütfen sakin olalım.
Sen beni niye kovuyorsun sanki?
Seninle tartışmıyor.
Sen buranın şeyi misin? Mahkeme başkanı mısın ki beni
Arkadaş sen de buranın
Ali Bey, Ali Bey rica ediyorum.
kovuyorsun?
oturum başı mısın?
Değilim, ben normal burada konuğum şu anda.
Sen cevapçı mısın?
Ali Bey.
Tabii insanlara niye şey veriyorsun?
Sen nöbetçi sorucu musun?
Niye hüküm veriyorsun ki insanlar için?
Sana ne ya, sana ne?
Sen niye hüküm veriyorsun insan?
Sana ne diyorum?
Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey lütfen sakin olun.
Sana ne diyorum? Sen kimsin de bana soru soruyorsun?
Niye sorulamayız mı?
Sayın Savcım.
Sıfatın ne ya?
Estağfurullah.
Normal vatandaşım.
Yönetici misin?
Ali Bey.
Ben siyasetçi miyim? Normal vatandaş bana gelip soru soracak ya.
Sayın Savcım.
Siyasetçi gibi konuşuyorsunuz da şu anda.
Siyasetçi gibi konuşmuyorum.
Ali Bey.
Hukukçu gibi konuşuyorum.
Hayır, hüküm verdiniz insanlar için.
Kalk kardeşim buradan.
Fikir söyleniyor.
Niye kalkıyor?
Kalk masadan.
Kalkmıyor.
Sayın Savcım, Sayın
Kalk masadan.
Niye, siz kimsiniz?
Savcım.